Yasak. Aşk-ı Virane.
Hiç kimse bilmeyecek bendeki seni. Hiç kimse. Ben her hecede seni okuyacağım. Her şarkıda seni. Aklıma gelen bütün şarkılarda seni mırıldanacağım. Her gece seni anlatacağım yıldızlara. Kimse bilmeyecek. Durup dururken gülümseyeceğim. Kimse anlamayacak aklımdan senin geçtiğini. Bazen sen akacak göz pınarlarımdan. Neyim var diyecekler. Hiç diyeceğim. Hiçbir şey. Yanımda sen yoksan neyim olabilir ki? Benim kocaman bir hiçten. Sonra birileri gelecek yerine. Sen olmak isteyecekler utanmadan. İmkansız olduğunu sen dahil kimse bilmeyecek. Senin yerin başka bende, bambaşka. Ben sana susacağım çığlık çığlığa. Kimse duymayacak. Evet, ben sana susacağım. Çığlık çığlığa hiç kimse duymayacak. Hayallerini yaşayacağım, kimse görmeyecek. Gün gelecek, yorulacağım. Ben diyeceğim, onu diyeceğim. Sonrasına gücüm yetmeyecek. O kim diye soracaklar bana. O her şeydi diyeceğim. Sonra ekleyeceğim içimden. O her şeydi. Ve anlamlı olan her şeyi alıp gitti.